Arkadaşlar merhaba. En son sabah kalktığımızda ve zayıflamak için ne içelim diye sormuştunuz. Gece susuz kalan vücudumuzun sabah kalktığında ilk ihtiyacı olan şey bir bardak su içmeniz olacaktır. Onun dışında zayıflamak için şöyle güzelce bir bardak iki yüz mililitrelik suyun içine yarım limonu sıkıyorsunuz. Bir çay kaşığı toz zencefil, üzüm sirkesi ya da elma sirkesi olabilir. Bir tatlı kaşığı kadar sirkeyi karıştırıp içtiğinizde bir hafta on gün içinde e, belinizin inceldiğini ve o fazla kiloların yavaş yavaş gittiğini fark edeceksiniz. Onun dışında mide rahatsızlığınız varsa çiğ tahin tüketmenizi öneriyorum. Hem lif içerdiği için sindirim sisteminizi hem de midenizi rahatlatacaktır. Ayrıca kan dolaşımını da hızlandıracaktır. Kahveyi sormuşsunuz. Kahveyi uyandıktan şöyle birkaç saat sonra ve tercihen saat onla iki en son saat üç arasında tüketmenizi öneriyorum. Filtre kahve ya da Türk kahvesi tabii ki olabilir. Kahve çekirdekleri çok e, yüksek derecede antioksidan olan klorojenik asit içerdiği için hem yaşlanmanın etkisini azaltacak hem de enerjinizi inanılmaz derecede arttıracaktır diyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.